Evet. Bir de beni çek. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Bu kedinin burada olması sizce garip değil mi? Çünkü her gün buraya yüzlerce kişi geliyor. Muhtemelen bunu burada besliyorlardı. Kendileri bir şeyler yerken biraz önce bir mantar toplayan arkadaşla da karşılaştık. Ee, bunu da besliyorlar. O yüzden o da buradan gitmiyor. Güzel esasında. Ama başka bir açıdan da buranın ne kadar büyük bir yük altında olduğunu gösteriyor. Nasıl bir baskı altında tutulduğunu e, gösteriyor. Bakın oraya bank getirmişler. Muhtemelen aşağıya kadar e, araçla getirdiler. Sırtlarında, ellerinde de buraya kadar çıkardılar. Güzel mangal yapmışlar. Zaman içerisinde farkındaysanız karşı tarafta çaprazlama bir sürü e, yollar çıkmaya başladı. Burası her hafta sonu bu düzlükte en az e, yüz kişi olabiliyor bazen. Bu kadar kalabalık oluyor burası. Bundan sonra bir yukarıda daha bir düzlük daha var. Oradaki erozyon çok daha fazla olduğundan dolayı ve yol da geçtiğinden dolayı e, e, büyüklüğü küçüldü, azaldı. Oysa yukarıdaki düzlükte Orhan Terzioğlu aşağıdaki dokuz Eylül Tıp Fakültesi'ndeki tıp öğrencilerinden de yardım alarak iki buçuk metre genişliğinde olimpiyat ölçüsünde, yani dört yüz e, metre e, boyutunda bir iki buçuk metre genişliğinde taşları dizdirerek <coughs> bir koşu parkuru hazırlamıştı. Çocukların nabızlarını ölçer e, ve sağlık durumlarını, doğayı, e, doğaya e, spor yapmaya uygun olup olmadıklarını, doğa sporunun kendilerine nasıl gelişim sağladığını göstermek için güzel bir çabaydı. Bu daha sonraki yıllarda tabii ki elden gitti. E, buna benzer e, sağlık testleri, e, doktorların kalp hastalığınız var mı denildiği zaman e, spor yapmaya uygun musunuz, doğa sporlarına, dağcılık sporuna uygun musunuz diye sorulduğunda sağlık e, raporu ya da efor testi vesaire yapmaya aşağıda değil, burada bu sporu yaparken kontrol edilmesi kadar doğal, hele hele bu kadar yakında bir üniversitemizde varken, ben de o üniversitenin öğrencisiyim, ben de, benim de hocamdı Orhan Terzioğlu.
imkanımız varken bunu niye değerlendirmeyelim? Bunu da değerlendirilebilir burada. E, buradaki erozyonu siz e, bilmez, e, bilemeyebilirsiniz ama yirmi beş yıl önce yaklaşık olarak e, burada burası dümdüzdü, karşıya kadar düzdü. E, ciddi anlamda bir erozyon var. Burası son noktam. Burada bir çeşme var. O yüzden e, burası daha çok e, ilgi çekiyor. Daha yukarılara gitmiyorlar. Tabii ki Behsattepe var. Tabii ki e, yedi yüz metre rakım e, noktaya kadar e, çıkılıp güzel bir manzara görülebilir. Ancak restore edilirse bu rekreasyon alanı, bura, bu köşeden dönüp İzmir ayaklar altına da alınacak şekilde çok güzel bir görüntü ta yukarılara gitmeden de elde edilebilir. Oysa buraya gel- geliniyor. İnsanlar yanlarında getirdikleri yiyecekleri, mangalları vesaire yapıyorlar. Tabii doğaya da her yerde bakalım kaç tane sayacağız. Bir burada var, iki orada var, üç bir tane daha var, dört bir tane, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane değişik yerde ateş yakılmış. Ateş yakılan yerlerde de bırakılan çöpleri görüyorsunuz. Yani şimdi muz kabuğu, o kabuğu, teneke parçası, e, e, bunlar, bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Yani burada güzel bir zeytin ağacı mı yoksa pınar mı? Ki pınar kesin. Evet. Yani e, evet. Bakım yapılıp bir gölge haline getirilebilir bu ağaç. E, baki. E, ama buraya birkaç tane de ağaç da dikilebilir. Özellikle tam bu çeşmenin hemen altına bir tane çınar e, dikilip kuvvetlendirilebilir. Altında e, koyu gölge elde edilebilir. Oysa bunların hiçbirisi yok. Belki buradaki su da buradan alınıyor. Evet. Burada su yok arkadaşlar. Kim bilir ne zamandan beri. Önce yalak kapatılmış gördüğünüz gibi. Bu, <laughs> burada da bu sene su yok. Burada Pınar şuralarda bir yerde çıkıyordu ve buradan getirilip buraya bırakılıyordu. Oysa şu anda belki de başka bir yerden o su alınıp aşağıdaki depoya koyuluyor. Depodan da aşağıya veriliyor. Oysa bu düzlükte eskiden beri su vardı. Bu de, e, bunu demem, demem şu ki elbette artık koyun e, gütme yok bu düzlükte. Elbette burada E, bu yalağa da ihtiyaç yok. Ama doğal hafızanızda çocuğunuzun geldiğinizde burada siz eğer e, bir su içebiliyor idiyseniz bunun sürekliliğinin de devam ediyor olması gerekirdi. Burada sözlerimi bitiriyorum. Demek istediğim şey, eğer burayı ve buna benzer yerleri koruyamazsak daha sonra başka yerleri de koruyamayız. Özeti bu. Teşekkür ederim.